Arkadaşlar.
Ne oldu?
Başladık.
Hadi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz dağdan çıkacağız arkadaşlar bugün.
Çık, ben şimdiden başlayayım.
Arkadaşlar şimdi ben döndüreceğim, Eray'ı göstereceğim. Başlasın diye sonra. Hadi başla, yes.
Arkadaşlar sonra da ineceğiz he.
İner arkadaşlar, çıkarken ben tutacağım.
Ya sen çıkmasın. Ha ya da.
Önce sen çık kanka, ben sana telefonu veririm sonra.
Tamam.
Çık kanka.
Kamera.
Şu anda arkadaşlar. Kibrit oldum kanka.
18 yaş.
Oha. Sen kaç yaşındasın?
11.
O zaman ben 12 yaşındayım. Bir yaş büyüğüm arkadaşlar bundan. Şimdi arkadaşlar.
Tamam İniyor muyuz?
İn şimdi sen, bir de ben yapacağım sana.
Yakınlaştık.
Ha, yakınlaşalım tamam.
Dünyanın en büyük dağcısı. Dağcı mı?
<laughs> Bana şöyle şu önümde çatı var arkadaşlar. Buraya çıkacağım şimdi ben. Çıktım arkadaşlar.
O nereye çıkıyor?
Eray da indi arkadaşlar.
Bir şu.
Arkadaşlar kibrit buldum, onu alacağım şimdi arkadaşlar.
Onu ben de buldum ama içinde yok. Arkadaşlar.
Ya ben videoda almak istiyorum.
Şöyle bir silelim. Oğlum ben gidiyorum. Sanki bıyık var. Şöyle yakın.
Aha içinde bana. Yokmuş arkadaşlar. Çekelim. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Sana döndüreyim kanka.
Arkadaşlar şunu diyordu. Şuradaki kibrite. Ve şimdi dur.
Döndür bana sen.
Şuraya ben bir oturayım. Heh. Şöyle evet arkadaşlar.
Tamam mı?
Uf, evet tamam. Çık. Yaz.
Böyle videoda hiç göremiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Nereye bakıyor?
Burada biri indi de ama.
Arkadaşlar şuraya iyi bakın.
Aslında kronometre.
Arkadaşlar şuradan bir yırtılacaktı. Çok efsane olurdu <laughs> yalnız. Arkadaşlar şuradan da çıkacağız. Orada bir yer var.
Evet arkadaşlar ben çıktım şimdi.
Bedirhan. <laughs> Ne oldu lan diyor. Abi. İlk defa mı görüyorum?
İlk defa köpek görüyormuş arkadaşlar şey. Eymen. Gidiyor bir de. Şimdi şuraya doğru atlayacağım.
Ve arkadaşlar he oradan inelim.
Sen buradan indin mi Eray? Ben buradan ineceğim arkadaşlar.
Mert de buradan böyle inecek.
Daha güzel olsun diye. Daha hani ikimiz aynı yerde inmeyelim arkadaşlar, size göstermek için.
Dur. Evet arkadaşlar tam indin işte. Dur düşerse bir çekeyim de o. Ha.
<laughs> Gel şimdi buradan atlayacağız.
İndi. Oradan evet.
Buradan da atlamayın bir
Evet. Dur dur. Şimdi arkadaşlar şuradan atlayacağız.
Ben atlayayım ilk önce biraz, değil mi?
Aynen.
Çek beni kanka.
Çekiyorum.
Çek kanka beni.
Atla.
Atlıyorum arkadaşlar.
Atla. Dım. Ay hızlı abi. Can. 3 saat sonra.
1.
Sina budu.
Ver telefonu bana.
Ah. Şimdi de alttan yukarıya doğru, yukarıdan aşağı doğru.
Ver.
Ah, in aşağıya.
Arkadaşlar ben atlıyorum şimdi. Herhalde sıra. Gel. Tam 3 dakika olmuş kanka.
Arkadaşlar bana beddua yapın.
Bekliyor ama.
Ölürsün. Beddua neydi lan?
Bekliyor Allah.
Arkadaşlar ölürsem,
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın.
arkadaşlar ölürsem kanala Mert bakacak.
Atla kanka hadi. İnşallah ölürsün.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
İnşallah ölürsün.
Kanal senin olsun.
Hadi.
Arkadaşlar abone olun.
Hadi oğlum ya.
Allah.
Atladı arkadaşlar.
Ben çıkacağım.
Dur lan.
Kanka inerken de sen inersin. İnerken de sen inersin.
Dur.
Ver.
Biz arkadaşlar indik.
İnerken sen inersin.
Şimdi anam o ne?
Taş taş.
Arkadaşlar şuradan bir şey düştü. Gel kanka. Biraz şöyle girelim kanka.
Videoda.
Arkadaşlar şurada biri var. O yüzden biz giremiyoruz fazla.
Ya hayır ya.
Hem arkadaşlar şöyle. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar beraber.
Mert
Burada. Ben buradayım arkadaşlar.
Aşkım ben de buradayım akşam. Akşam.
Şımarık konuşma bak, döveceğim seni. Videoyu sadece beni beğenecekler <laughs> şimdi. Ben Mert'in kanalına alacağım. Arkadaşlar burada benim kanalım da var. Bununki Çılgın Eray 1, benimki de Çılgın Mert 1 arkadaşlar. Hatta Saltanat.
Zaten seni çekersen. Tamam çok çektim ver. Ver ver.
Ya gel oğlum ya, şuradan gidelim.
Hayır oğlum gel ineceğiz buradan.
İniyor musun? Tamam gel.
Ver ver. İnerken de ben.
Bekle.
İnerken de ben.
Arkadaşlar inerken de bu çekecek.
Ben.
Şimdi döndürüyoruz, ön kamera yapıyoruz arkadaşlar. İlk ben ineyim kanka hemen.
Şimdi ilk önden ya Mert arkadaşlar.
Çok kolay arkadaşlar zaten.
Para buldum sandım da değilmiş. Hop.
Kaç dakika oldu kanka?
Kaç dakika oldu? 5 dakika oldum.
Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim.
Ya Mert onu deneme, onu deneme, onu deneme. Ölürsen video bitmez. Öl. Salak.
Ölüyordum.
Geberiyordun.
Alayım telefonu.
Bunu var ya ağır çektiğimde tekrar yapacağım. <laughs> Aşağı in.
Yaparsın kanka. Hadi.
Arkadaşlar şunu yapmadım. Şunu yapacağım.
5 dakika oldu ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu indikten sonra bizim mahalleye gideceğiz arkadaşlar. Abi bizim mahalle değil mi? Yani burada.
Yok.
Tam burada videoyu bitireceğiz arkadaşlar şöyle.
Hayır.
Hadi in. 15 dakika oldu, ben videoyu bitirmek istiyorum.
Ben oğlum.
İnersin.
Ben 10 dakika çektim.
Şu kadar bir şey kaldı. Aldı oğlum oradan da.
Hayır çok yüksek.
Arkadaşlar yakınlar ha, buraya yüksek diyor. Bak şurada arkadaşlar. Aldı.
Çok yüksek dayanmıyor zaten.
Arkadaşlar şimdi atladık. Evet bak şu bak. Şimdi şuradan çıkalım kanka. Şu arkamızda demin indiğimizden çıkacağız arkadaşlar şimdi. Hatta şöyle güzel değil mi?
Arkadaşlar
Aga arkama da bakmak zorundayım. Camlar var hep. Ayağıma basarsa bayağı büyük olabilir. Kim çıksın önce? Oğlum buradan çıkalım, gel gel, burası daha eğlenceli olur.
Ben buradan çıkmak istiyorum.
Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz burada.
Bakın bakın. En kolay yer burası.
Daha iyi arkadaşlar burası önce. Şimdi döndürüyorum arkadaşlar kamerayı.
Maldiv'in mom.
Hadi Eray çık da seni çekelim şu an. Hatta arkadaşlar ben de çıkayım şöyle ya.
Ya çıkma. Kameraya.
Ben de şöyle çıkacağım arkadaşlar.
Oğlum burası çok tehlikeli. Ne?
Al kankam böyle.
Arkadaşlar iniyor şu Mahmut. Bakın. Tipe bakın.
Çık oradan.
Arkadaşlar daha fazla böyle tipler gelmesi için videoya tam tamına 25 like gelmesini istiyorum. Bir de 8 abone gelirse Allah.
Arkadaşlar o kadar cahil ki.
Abla beni gördü sanmıştım.
Hadi ver şunu ver. Hadi videoyu bitireceğim kanka.
Ve evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna gel.
Ver kanka ver. Evet.
Dur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha ben çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ha, söyle şimdi söyle.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla videolar için Mert'le ben küçük kaldım. İyi. Heh, eğildi.
Oğlum ne yapıyorsun? Hadi arkadaşlar daha çok video istiyorsanız ikimizin de 5 abone arkadaşlar.
Arkadaşlar hayır 5 abone. Arkadaşlar 5 abone.
Görüşürüz.
Arkadaşlar 5 abone, 25 like ve 5 beğeni.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.